Meme Kanseri Farkındalık Ayı etkinlikleri kapsamında Halk Sağlığı Hizmetleri Trampet Takımı eşliğinde Pembeni Al Gel yürüyüş etkinliği düzenlendi. Düzenlenen etkinlikte konuşan Samsun İl Sağlık Müdürü Doktor Muhammed Ali Oruç şunları söyledi.
Ekim ayı meme kanseri farkındalık ayı. Bu kapsamda biz de Samsun İl Sağlık Müdürlüğü olarak hem farkındalığımızı artıralım hem de buna dikkat çekmek için bugün bir yürüyüş programı düzenledik. Tabii meme kanseri ile ilgili burada hem broşürlerimiz olacak hem vatandaşlarımıza bilgilendirme yapacağız. Hem de bu farkındalığı artırmak için bu çalışmamızı devam ettireceğiz. Kanser taramaları Sağlık Bakanlığımız tarafından ücretsiz olarak yapılmakta. Bu meme kanseri ile ilgili mamografi çekimi ve tüm kanser taramaları Sağlıklı Hayat Merkezlerimiz, ilçe sağlık müdürlüğümüz ya da toplum sağlığı merkezlerimizde ücretsiz olarak yapılmakta. Buradan vatandaşlarımızı muhakkak bu merkezlerimize uğramalarını istiyoruz ve kanser taramalarını yaptırmalarını istiyoruz.